Sultan Nature Recipe kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mükemmel bir tarifimiz var. Saç dökülmesinden şikayetçi olanlar, saçlarım günden güne çok hızlı bir şekilde dökülüyor diyenler için harika bir formülüm var. Bu formülle birlikte arkadaşlar saçınızda mantar varsa, saç kıran varsa, bölgesel olarak değil total olarak her yerden günde yüz tanenin üzerinde eğer ki saçınız dökülüyorsa işte bu formül tam size göre saç dökülmesini durduracak, yeni saç köklerinin çıkmasını sağlayacak olan formülüm için hemen gerekli olan malzemeleri sayıyorum. Şöyle arkadaşlar burada e, hepimizin bildiği evlerimizde olmazsa olmazımız çörek otu ve biraz da lavanta kullanacağız. Tabii ki de suyumuz da var. Şimdi hemen yapılışına başlayabilirim. Şöyle bir kaşık kadar çörek otunu cezvemin içerisine aktarıyorum. Ve arkadaşlar yine aynı ölçüde bir kaşık kadar lavantamı da aktarıyorum. Üzerine bir su bardağı ölçüsünde suyumu ilave ediyorum. Ve şimdi bunları kaynatmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben ocağıma geldim. Şöyle kahve gözünde en kısık bir şekilde çörek otlarımı ve lavantamı güzelce kaynatacağım. Saç dökülmesinde çok güzel arkadaşlar etkileri olacak ve saçınızdaki bütün saç kıran, saç mantarı, bütün sorunları giderecek. Saçlarınızın yeniden e, yapılanmasını sağlayacak. Ben şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir kasenin içerisine alacağım. Birazcık soluklanacak. Ondan sonra bir sprey şişesine aktaracağım. Şöyle olabildiği kadar süzdürmeye çalıştım ama sorun değil. Bunları zaten sprey şişesine de aktaracağız. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu kullanırken çok güzel bir şey. Saçınızı gün içerisinde bunu uyguladıktan sonra yıkamanıza gerek kalmayacak. Saç köklerinize özellikle arkadaşlar bunu sürelim. Bunu sürdükten sonra bir beş dakika kadar güzel bir şekilde saç derinize masaj yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar ondan sonra günlük bunu gün içerisinde canınız istediği kadar tekrar edebiliyorsunuz. Yapımı çok basit ve pratik ve gerçekten çok da faydalı bir kür oluyor bu. Saçınıza yeni saç folikülleri çıkaracak, saçınızdaki dökülmeleri azaltacak, saçınızı besleyecek harika bir tarif. Bunu arkadaşlar yaparken eğer ki bununla birlikte gün içerisinde yaklaşık bir çay kaşığı kadar çörek otunu da ağzınızda böyle güzelce çiğneye çiğneye ağzınızda bekleterek tükettiğinizde saçlarınızda eğer ki beyazlama varsa saç problemlerinden de arkadaşlar kurtulacaksınız. Beyazlamalar gidecek, yerine kendi öz saç renginize dönüşecek saçlarınız. Gerçekten yapımı çok basit ve pratik. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Bu tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz.